Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımızda Alparslan abi var. Namı diğer ekonomist abi. Hep oturarak röportaj yapmamızı istiyordunuz. Bugün de böyle yapalım dedik. Uzun uzun konuşalım dedik. Hoş geldin abi.
Eyvallah, sağ ol hocam.
Abi hemen soruyla hızlı bir giriş yapıyorum. Esnaf kefaret kredisiyle alakalı birçok gelişmeler duyuyoruz. Nedir bu olayın aslı?
Şimdi öyle bir lanse edildi ki bu esnafa isteyene 100 bin lirayla 500 bin lira arasında para verilecek.
Evet, öyle söylüyor.
Ve hiçbir şey yani böyle bir şey istenmeyecek karşılığında gibisinden. Bu bir yalan bir olay oldu. Çünkü ipotekle veriliyor. Yani evin ve ticari araba varsa, aracın varsa gidip onları ipotek ediyorsun. Onun karşılığında kredi alıyorsun. Yani her esnafa veriliyor diye bir şey yok. Evin yoksa veya ticari aracın yoksa alamıyorsun o krediyi. Öyle bir şey yok yani. Ama lanse edilen öyle bir ki hani 100 bin lirayla 500 bin lira. Eskiden 350 bin liraydı üst limit. Onu da 500'e çektiler. Sanılıyor ki insanlar da işte 500 bin lirayla 500 bin lira arasında devlet kredi veriyor. Öyle bir şey yok yani. O bir şey olarak kaldı. Bir de bir şey daha duydum. Mesela KOSGEB'in bir şeyi varmış, hibesi varmış. O da şöyle bir şey. İki tane Türk, iki tane Suriyeli KOSGEB'e gidiyor. Diyor ki biz ortak iş yapacağız. Devlet eski paraya göre 2 trilyon lira, kişi başı 500 bin lira para veriyor. Ama 4 Türk gidince vermiyor. 2 Suriyeli olma şartı var. 2 Suriyeli, 2 Türk gidecek, o zaman veriyor parayı. Ve bu para geri dönüşümsüz bir para yani.
400 bin mi dedin abi?
500 bin.
500 bin TL.
500 bin.
Beraber iş kuracağız mı diyor iki Türk.
Beraber iş kuracağız diyor. Eski paraya göre 500 milyar lira kişi başı alıyorlar yani.
Abi son zamanların en çok sorulan sorusu var. Şimdi bir önceki asgari ücretle mahvolduk. Bir anda asgari ücret o kadar çok arttı ki bir anda piyasalar alt üst. Şimdi 9000 küsür diye bir şey konuşuluyor abi ve hemen devamında Şubat, Mart gibi gene bir enflasyon, hiper enflasyon.
Evet. Bak şimdi Ozan, şöyle bir olay var. Şimdi şu anda biz hiperenflasyon pozisyonuna girdik gibi. Şimdi TÜİK'in enflasyon oranı %85. ENAG'a göre de %185. Arada 5-10 puanlık bir rakam oynaması yok. Bayağı bir fark var. Halk da %85 olmadığını biliyor zaten. Yani birçok üründe, bazı ürünler hele %200-300'lük enflasyon oranları var. Şimdi ben bir hesaplama yaptım. TÜİK'e göre asgari ücreti arttırsam 10.008 lira para alması gerekiyor herkesin. %85 artıyorsun 5450.
Evet.
10.008 lira gibi bir şey yapıyor. TÜİK'e göre arttırırsan 15.000 küsür yapıyor. Yani %185 arttırırsan. Şimdi %85 arttırdın diyelim asgari ücreti 10.000 lira. ENAG'a göre 15.000 lira. Anlatabiliyor muyum?
10.000 olur mu abi?
Ya 10.000 az kalır, onu anlatmaya çalışıyorum. Olması gereken 15 ama o da Aralık ayında değil yani. Şimdi hiperenflasyon pozisyonuna girdiğimiz için bu asgari ücretin her ay değişmesi gerekiyor. Yani çünkü mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllık enflasyon %6-7, sende aylık enflasyon %6-7. Sen bugün 5400 lira alıyorsun, bir sonraki ay 5700 lira alman gerekir. Bir sonraki ay 6000 lira alman gerekir. Her ay artması gerekir. Çünkü sen hiper enflasyonist durumdasın yani.
O yüzden şu an 5...
6 aydan 6 aya alırsan ilk aldığın 1-2 ay belki idare edersin ama sonraki 3. 4. 5. 6. ay ızdıraba döner yani. Enflasyon çok yüksek olduğu için onu her ay değiştirmen gerekir.
İşte 5500 komik bir rakama düştü abi şu an.
5500 komik rakama düştü. 10.000 yapacaklar. 10.000 de komik rakama düşecek. Çünkü olması gereken, bugün olması gereken, yani şu ay olması gereken 15.000 küsur. Komik olacak tabii yani. Alım gücü düşecek sürekli yani.
Abi evler ve arabalar ne duruma gelecek o zaman? Yani nasıl olacak abi? Oturulacak bir ev 5 milyon mu olacak? 10 milyon mu olacak şehir arasında?
Ya zaten şu anda asgari ücretle bir evde oturma şansın yok yani. Yani bir karı koca çalışacak, biri kirayı ödeyecek, diğeri de eve bakacak. 5400 lirayla nasıl bakacak? Onunla da bakamaz yani.
Çünkü bu sene ev sahiplerinin bazıları tamam sustu. Mesela 1200'den oturuyor abi adam. Açık açık söyleyeyim ben burada.
Tamam şimdi
1700 dedi ama önümüzdeki sene adam artık 2000 demez.
ya bak şimdi.
5 yapacak, 6 yapacak.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. %85 enflasyon deniyor ama ruhsat ve harçlarda %123 konuşuluyor şu anda. Yani %85 enflasyon varsa sen neden %23-25 harçlara zam istiyorsun? Örnek veriyorum sana. Şey harcı, pasaport harcı %123 artacak deniliyor. Silah bulundurma ve taşıma harcı %20, %123 artacak. Yani demek ki ENAG'ın rakamları doğru ki, tamam mı? Sen ENAG'ın rakamlarına doğru yanaşıyorsun. Hani %185'te demiyorlar ki hani ENAG'ı doğrulamamak için. Ortada bir rakamda buluşuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Güya kendi kafalarınca. Yani onlar da biliyor %185, %200 enflasyon olduğunu ama işte hani ENAG'la aynı pozisyona düşmeyeyim diye %23'te bırakmışlar.
Abi bu kadar rakamlarla oynandığını söyleniyor. Artık 7'den 70'e herkesin ağzına düştü bu. Şimdi bu böyle bir psikolojide bir seçime gidersek bu rakamlara nasıl güveneceğiz abi şimdi seçimde? İki taraf için söylüyorum. İki taraf da güvenmeyecek ki yani nasıl olacak şimdi?
Yani ya seçim işi biraz garip bir iş olacak. Yani ilk defa Türkiye böyle bir duruma girdi. Yani böyle bir şey daha önce hiç yaşanmadı yani. Bak yıllardır ticaretle uğraşıyorum. Ben böyle bir şey yaşamadım hiç. Yani mal alıyorsun, satarken sıkıntı yaşıyorsun. İnsanlar mesela şöyle söyleyeyim sana, ben geçen sene 50 liraya sattığım şemsiyesi şu anda 120 lira. Çocuk şemsiyesini 100 liradan satıyorsun. Geçen sene 50'ye satıyorduk. Şimdi adamın 3 tane çocuğu var. Gelip 300 lira verip gidecek sana yani. Yani şemsiye abicim yani <laughs> bu yani.
Ya psikolojiye gitti abi. Mesela ekonomiyi bile düzeltseler ki nasıl düzeltecek abi bir anda?
Şimdi bak seçime kadar sabrediyorlar. Eğer seçimde bunlar kazanırlarsa ertesi gün yapacakları ilk şeyi söyleyeyim sana. 500 ve 1000 liralık banknot basacaklar. Çünkü kağıt da yetmiyor artık yani. Mecbur kalacak 500'lük ve 1000'lik banknot basılacak yani. Şu an tepki çekmemek için bunu yapmıyorlar. Yoksa şu anda yapmaları gerekiyor yani. Zaten bir para alıyorsun, tomarla alıyorsun artık. Venezuela gibi oldu yani. Türkiye'de bankacılık sektöründe bir garip garip şeyler oldu. Şimdi bankanın iki tip para alma yöntemi var. 2-3 tip para alma yöntemi var. Biri sendikasyon kredisi. Bu yurt dışından para alıyor banka, onu burada TL'ye çeviriyor. Onu da vatandaşlara dağıtıyor. Buna sendikasyon kredisi diyoruz. Bankalar bir de Merkez Bankası'ndan para çekiyor. O parayı da yine bu şekilde dağıtabiliyor. Veya banka gidiyor o parayı yine devlete tahvil ve bono alıyor devletten. Devlete veriyor. Şimdi burada daha önce de dedik ya, bu tahvillerde, bonolarda garip garip şey oldu. Yani Merkez Bankası'ndan 1 liraya alıyor. Devletin bir kapısından para çıkıyor. Banka diğer kapıdan 3 liraya satıyor 1 lirayı. Yine devletten devlete para satıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Devletin bir kurumundan alıyor, öbür kurumuna veriyor. Ondan sonra borsada banka hisselerini biliyorsun yani. Hepsi patır patır patlıyor. Nasıl kar etmeyecek yani?
Kar etmeme şansı yok. Şimdi sendikasyon kredisi alamıyorlar. Çünkü sendikasyon kredisinde verecek adamlar karşı taraftakiler CDS puanına bakıyor. Ondan dolayı orayı vermiyor. Devlet bankaları ayakta tutabilmek için böyle bir şey yapıyor yani. Bir de şey var biliyorsun, hani bu Arjantin'de geçtik sefalet endeksi.
Evet. Nedir abi o sefalet?
Dünyanın şimdi sefalet endeksi ne biliyor musun? Enflasyon oranı artı işsizliği üst üste koyduğunda bir endeks çıkıyor, bir rakam. Onda şu anda dünya şampiyonuyuz. Birinci sıradayız.
Birinci miyiz abi?
Birinciyiz. Dünya sefalet endeksinde birinciyiz. Şeyde de enflasyonda da beşinciyiz şu anda. Beşinci sırada enflasyonumuz.
Ya üstümüzde kimler olduğunu sormayacağım çünkü üstümüz okunduğunda genelde bir listede moralim bozuluyor abi. Çok ağır moralim bozuluyor.
Ya ben sana bundan 1,5 sene önce Kenya Menya falan filan demiştim. Sen bana demiştin ki abi demiştin sen hangi ülkelerle bizi kıyaslıyorsun demiştin. Şimdi bak o ligdeyiz biz. Moğolistan, Uganda <laughs> falan filan yani.
Abi bunun bir sonu yok mu ya?
Geldik değil mi? Ha? Ya sen şimdi şu anda hükümetin izlediği tek politika para basma politikası.
Dayanmayacak mı abi artık? Taban diye bir yer yok mu bunun?
Başka hiçbir şey yapmıyor. Sen tarımla ilgili bir şey yapıldığını duydun mu veya sanayiyle ilgili? Şimdi hani bir laf vardır ya, ipin ucu kaçtı diye.
Evet.
İpin ucu kaçtı. İpin ucu kaçtı ama hani bunu tutabilmek için de anında önüne bir set kurup aşırı radikal kararlar alman lazım. Seçimden dolayı onu alamıyor. Anlatabiliyor muyum? O kararları alamıyor. Ne dedim? Banknot bastıramıyor dedik. Basamıyor. Neden? 500 bin lirayla 1000 liralık banknot bastığı zaman seçimde 3-4 puanı 5 puanı gidecek. Onu göze almak istemiyor. Seçime kadar para basacak yani. Yapacak başka hiçbir şey yok.
Bu para basma da felaket olarak geri dönüyor abi bize.
Ya bak M1 para arzı 9 ayda %200 artmış durumda. Yani piyasadaki paranın üzerine iki misli daha para girmiş vaziyette. Şimdi bir şeyin rakamı, miktarı çoğalırsa değeri az olur. Şimdi dolar neden değerleniyor diyoruz? Çünkü dolar yurt dışına kaçıyor veya yastık altına gidiyor. Ortada para olmayınca ne oluyor? Kıymeti artıyor. TL'nin de bu kadar sürekli basılı gıcır gıcır çıktıkça kıymeti azalıyor. Bu çok basit bir mantık yani.
Şimdi sürekli bir rakam dönüyordu açlık ve yoksulluk sınırı hakkında. Şu anda kaç biliyor musun bunu?
7300 küsürlerde açlık sınırı var. 25.000 küsürlerde yoksulluk sınırı var.
25 bin.
25.000 yoksulluk sınırı.
4 kişilik bir aile.
7300'de açlık sınırı. Asgari ücret 5450 lira galiba değil mi? Aç bile değiliz. Yani aç bile değiliz yani. Şimdi ben sana dedim dedim. ENAG'ın rakamlarını bugün uygulasak 15.000 lira asgari ücret olması lazım en azından. O bile kurtarmıyor. Hala bir bin, 10 bin lira eksiğin kalıyor yani yoksul olabilmek için. Yoksul da değilsin. Aç hiç aç da değilsin yani. Aç diye bir şey de yok. Yani su içsen ancak karnın doyar yani. Bir de şey var bak şimdi bizim ithalat ihracat olaylarımız var ya. Şimdi hani diyorlar ihracatımız şöyle oldu böyle oldu, ne oldu? Benim bildiğim kadarıyla şu ana kadar 9 ay içerisinde Ocak'tan şu ana kadar 93 milyar dolar dış ticaret açığı verdik. Yani 93 milyar dolar fazladan ithalat yapmışız ihracata göre. Zaten bizim yurt dışına sattığımız şeyler ne ya? Don, atlet, Tamam mı? Çorap, tekstil ürünleri. Onun dışında sebze, meyve. Sanayi ağırlıklı bir üretim yapmadığımız için onları satamıyoruz yani. Japonya şu kadarcık çip yapıyor. Senin bir tane konteynerinin değerinde yani. Bir arabaya bir çip yapıyor, tamam mı? Senin işin havaleli iş yani. Sen 10 koli, 20 kolilik malın adamda şu kadarcık bir şey.
Karşılaştırılamıyor.
Yani şimdi adam onu alıp satıyor. Sen de buradan donatles satıyorsun şey Avrupa'ya yani. Yaptığın tek ihracat bu. Ekstra ağır bir sanayi yok. Sen bu zaman nasıl parayı toplayabileceksin yurt dışından? 93 milyar dolar para kaçmış diyorum yani şeyden. İthalat ihracat açığımızdan. Bunların hepsi toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor. Turizm, murizm falan filan hepsini üst üste alt alta koyuyorsun. Bu sefer cari işlemler açığı çıkıyor. O cari işlemleri de yıl sonuna kapatman gerekiyor. Şimdi bak 65 milyar dolar eksi de şu anda Merkez Bankası. Şimdi cari açıkta 50-60 milyar dolar çıkacak galiba. O parayı nereden bulacaksın? Merkez Bankası'nın arka kapılarından para sokmakla nereye kadar sokacaksın? Bir de bu para kara para mı ne parası? O belli değil. Yani nereden geldiği belli değil. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu 4.9 ton uyuşturucu yakalanmıştı Mersin'de mi ne? İçeri girenler 5 ay yattı çıktı firma sahipleri. Biri Murat bilmem ne adı. Şimdi bunlar nasıl çıkıyor ya? Torbacılar ömür boyu hapis yiyor. Bunlara mal sağlayan adam 4.9 ton kokainle yakalanan, Kolombiya'dan gelen kokainle yakalanan adamlar 5 ay yatıyor dışarı çıkıyor. Bunu hangi savcı, hangi hakim dışarı çıkarıyor? Ya ne veriyor da çıkıyor yani?
Çok ilginç, çok ilginç.
Yanlış anlama da hani yani şimdi bunların araştırması lazım. Muhalefet ne yapıyor burada? Yani bunun üstüne niye gitmiyor ya?
Abi ben sana bir soru sormak istiyorum. Şimdi muhaliflerin bazılarından şunu duyuyorum ben. Tamam diyorlar, aynı kişiler yenilsin, bir daha kazanamasın. Ama Türkiye'yi batıracak parasal güçleri var diyorlar. Böyle bir şey gerçek mi? Bir ülkeyi batırabilir mi bir aile ya da herhangi bir lider vesaire?
Ya batırır. Ya Azerbaycan'da İlham Aliyev batırıyor ya. Bak git bir sürü Azerbaycanlı tanıdığım var. O da onlar da mutlu değil. Adamın oğlu Dubai'de kadınlarla geziyor.
Hayır abi, ülkenin başındayken değil, kaybettikten sonra seçim.
Evet.
Bile bile tutup dışarıdan müdahalelerle, yok dolar bozdurmak ya da vesaire şeylerle. Yani koskoca ülke ekonomisi batar mı abi böyle?
Hayır zaten seçimi batar tabii canım yani. Çok büyük rakama bağlı her şey yani.
Ne kadar o rakam?
Ya ne kadar diye bir şey yok. Zaten 550 milyar dolar şu anda bizim şeyimiz var. Borcumuz var, dış borcumuz. Faizini ödüyoruz şu anda. Faizini de ödeyemiyoruz işte. Faizini nasıl ödüyoruz? 1000 liralık arabayı 50 bin lira alıyoruz. O ÖTV vergileriyle ödüyoruz yani.
Tayyip Erdoğan seçimi kaybederse ülkeyi batırabilecek güçte yani.
Ya seçimi kaybettikten sonra niye ülkeyi batırsın? Gider başka yere ya. Burada kalmak zorunda değil ki. Bir de şimdi kış geliyor. Gıda artış zamları ne olacak? Yağmur yağmadı, kuraklık oldu, zeytinler ufacık ufacık kalmış biliyorsun.
Evet.
Bu zeytinyağı fiyatlarını etkileyecek. Bir de Avrupa'da bir resesyona girme durumu var biliyorsun. Avrupa yani ılımlı gerileme deniliyor resesyona. Şimdi Avrupa az mal tükettiğinde sen buradan ihracat yapacaksın. Senin ihracatın da düşecek. Ama senin ithalatın hiçbir zaman düşmüyor. Habire bir şeyler alıyorsun yurt dışından. Çünkü ihtiyaçlısın. Avrupa küçülmeye gidiyorsa sen de küçüleceksin o zaman yani. Yani kış için %145 gıda ürünlerinde artış bekliyorum ben yani açıkçası.
145 civarı.
Ekstradan yani enflasyon dışında ekstradan yani. İşte bu Aralık, Ocak, Şubat aylarında büyük ihtimalle görürüz yani büyük artışları. Ya bir de şimdi yerli ve milli bir araba ürettik biliyorsun.
He abi evet, o konuyu da sorayım.
Ha, TOGG ürettik. Millet diyor, millet aç, biz <laughs> TOGG'uz <laughs> falan filan diye espriler falan yapılıyor ya şimdi. Arabanın hiçbir parçası Türkiye'de üretilmiş değil. Hep yurt dışından gelip montaj yapılmış vaziyette. Biz F-16'ları Amerika'dan parçalarını alıp burada montaj yapıyorduk. Hatta Mısır'da da sattık 25 tane mi 45 tane mi Özal zamanında. Biz bunu yıllar önce yapıyorduk yani. Bırak araba üretmeyi, uçak üretip satmışız. Ama biz üretmiyoruz yani. Parçalar yurt dışından geliyor. Bir de şeyin hiçbir arabanın komple %100 yerli ve milli olma ihtimali yok ya. Yani inan bana Mercedes bile %100 Alman malı değil yani. İlla ki içindeki bir bazı parçalar oradan buradan geliyor. Bir de konsorsiyumla üretiliyor bazı şeyler. Mesela F-35 neden bir ülke üretmiyor da 7-8 tane ülke üretiyor? Bütün maliyeti diğer ülkelere de bölmek için. Tek başına Amerika üretse daha pahalıya mal olacak uçak. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Her parça için ayrı ayrı fabrika kuracaksın. E şimdi yerli ve milli %100 araba yapmanın da anlamı yok. Bazı parçalarını sen kendin yap, bazılarını dışarıdan al. Ama senin yaptığın parça yok. SİHA İHA diyoruz mesela.
SİHA konusunu soracağım.
SİHA İHA diyoruz, tamam.
Ona nasıl bakıyor?
SİHA İHA tamam, çok güzel değil mi? Onu yapıyor, bunu yapıyor. Altay tankı nerede? Koç grubundan alındı. Kendi adamlarına verdiler o Doğu Perinçek'in adamına. Bu başarısızlık nasıl olacak? Bir de Milden var. Milli Denizaltı projemiz. Denizaltılar hemen hemen bitti. Motor yok. Motor Almanya'dan gelecek. Almanlar motoru vermiyor. Denizaltı motorunu vermiyor. Ya bir denizaltı üretebilmek için motoruna göre üretim yapılıyor. Anlatabiliyor muyum? Ona başka motor takma şansın da yok yani. Bir uçak yapıyorsan önce bir motoruna bakıyorsun. O motora göre uçak yapılıyor yani. Mesela biz yerli ve milli yolcu uçağı yapacağız güya. Şimdi İngiltere'de Rolls-Royce firmasıyla bir anlaşmaya falan filan şey yapıyorlar. Önce motor ortaya çıkacak ki ona göre dışını oluşturacaksın. Denizaltıları Alman denizaltısı şeyine göre, standartlarına göre ürettik. Almanya motor vermiyor. Bu başarısızlık ne olacak yani milli savunmadaki? Ve milyarlarca dolar da para gitti buraya yani. Altay tankı ortada yok. Testlerden zaten geçemedi adam gibi. Bir de şöyle bir şey var. Altay tanklarının şeylerini, motorunu Almanya'ya göre ayarlanmış vaziyette. Şimdi bunlar gittiler Kore'den, Güney Kore'den almaya çalışıyorlar. O motor da daha önce Kore'de üretilen bir tankta kullanılmış, testleri geçememiş bir motor. Yani testleri geçememiş bir motoru getirip burada Altay tanklarına şey yapacaklar. Ama emin ol 6-7 tane zaten şu anda prototip var Altay tankı. Seçimden bir ay sonra önce çıkartacaklar Altay tanklarını. Tankları da yaptık diyecekler, tamam mı? Zaten bazı tanklara da Leopard tanklarının motorunu koymuşlar. Yedek motorlar var, onlara uydurmuşlar ona. İki şöyle bir yürütecekler falan filan. Hadi diyecekler tankı da yaptık. %35-37'lik bir kitle var ya. Ya tankımızı yaptık diye ortada halay bile çekerler yani.
Keşke yapsak da abi. Biz yalancı çıksak da keşke hepsi olmuş olsaydı.
Ya keşke yapsak yani de. Ama işte bak Koç'a yaptırmadılar. Koç şu anda Kaplan diye bir tankı yaptı. Turpan mıydı Kaplan mı ne? Şu anda Endonezya'ya satıyor. Türkiye'de üretiliyor tank. Tank Türkiye'de üretiliyor, Endonezya'da satılıyor. Hafif tank bu. Hafif sınıf tank. Şu anda adam yaptı satıyor yani. Koç grubunda kalsaydı, tamam mı?
Koç'la inatlaşıldı. Koç grubunda kalsaydı şu anda Altay tankımız bizim yürüyordu yani. Fabrika mabrika her şey tamamlı yani. Tank palet fabrikasını biliyorsun Katarlara sattılar. Bir de şöyle bir olay var şimdi, biz NATO devletiyiz. Katar'la birlikte hareket ettiğimiz için NATO'dan, Almanya'dan falan motor alma şansımız da kalmadı. Çünkü işin içine Katar'ın girmesini istemiyorlar. Biz NATO ülkesi olduğumuzdan, çünkü onlar 3. Dünya sınıfı ülkesi gibi görünüyor. O teknolojiye Katar'ın ulaşmasını istemiyorlar. Almanya ondan dolayı da o motoru bize vermedi yani. Bir sürü neden var bu işin içinde yani.
Değil mi? Birçok nedeni var aslında.
Tabii canım var yani. O teknolojiyi sen alacaksın burada Katarlarla birlikte yapacaksın. Katarlı gidecek oradan buradan bir mühendis bulacak. Motorun dizaynını falan filan şey yapacak. Yani Almanya kendine rakip ister mi o konuda? Motor konusunda vesaire.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Daha önceden anlaşılmış. Verecekleri, alacakları ona göre yapılmış ama senin
İşin içine Katar girince işler
iş bilmemezliğin yüzünden hep karşı taraflar.
tabii. Aynen. Aynı F-35'te olduğu gibi. Sen şimdi tutuyorsun F-35 alıyorsun. Programa giriyorsun. Gidiyorsun Rusya'dan füze alıyorsun. O füzeyi de kuramıyorsun. NATO sana kurdurtmuyor o füzeyi.
Ne oldu F-35'lere verdiğiniz paralar abi?
2,5 milyar dolar hiçbir şey olmadı, duruyor yani. <laughs> Amerika'da duruyor, bizde değil. Şeye de 2,5 milyar dolar verdik. S-400'lere. Orada da füzeler duruyor şeyde.
Üstüne bir de 128 milyar dolar koy abi.
128 milyardan sonra bir 60-70 milyar dolar daha gitti.
Yapma be.
Tabii bir 60-70 milyar dolar daha öyle eritildi. İşte zaten en çektiğimiz sıkıntılar bunlardan ya. Ya ha 128 milyarın üzerine 60-70 milyar dolar koyalım. Bir de üstüne bir 80-100 milyar dolar da bu Suriyelilere ödediğimiz parayı koyalım. Bir 350-400 milyar dolar yaptı galiba. Şu an 350-400 milyar dolar bizde olsaydı ülkede. Ya bırak onu bir yatırım yapmayı, vatandaşa eşit böl dağıtsaydın nakit olarak, tamam mı? Vatandaş o parayla ne yapacağını bilirdi ya. Emin ol yani. Çünkü o para piyasada dönerdi, tamam mı? Herkese yansırdı yani bunun mutluluğu. O para da yok. 128 milyar dolar, 60 milyar dolar, Suriyelilere veren 80-100 milyar dolar para. Ya sana dedim işte KOSGEB, iki tane Türk, iki tane Suriyeli gidiyorsun. Sana eski parayla 2 trilyon veriyor. Kişi başı 500 milyar veriyor. İş kurasın diye yani. Türklerle Suriyelileri güya kaynaştıracaklar. Proje bu. Ama 4 Türk gittiğinde o parayı vermiyor. Ya böyle bir şey yok ya.
Abi çok ilginç ya. Şimdi onun kesin çok sert kanunları vardır.
Yani insanın yok yok öyle bir şey yok.
Yoksa bizim Türkler bulduğu Suriyeli'yi götürür, döve döve imza attırır abi, Allah korusun ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
500 bin lira alacağım diye bizimkiler parçalarlar abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu bilgiyi de, bunu herkes biliyor parlamentoda, bütün milletvekilleri falan filan biliyor. Ben KOSGEB'ten bir tanıdık vasıtasıyla öğrendim bunları yani. Bu olan şeyleri yani. Çarşı Karşıyaka Çarşı bugün burada oturarak <laughs> şey yaptık. Karşıyaka Çarşı büyük tadilata girdi. Şimdi bu tadilatta da keşke bu valilik kapatmıştı çarşıyı, bizim çarşıyı 45 gün. Keşke o 45 gün içinde olsaydı. İlk gün bir başlarlardı. 45 günde 2 ayda bitirirlerdi. Vatandaşa da sürpriz olurdu bir anda böyle. Çarşıyı bir anda farklı görürlerdi.
Yapmadılar, şimdi yapıyorlar. Yani çok da zamanı değildi gibi geliyor ya. Tam esnaf böyle sıkışmışken herkesin zararı büyük olacak yani bundan.
Evet. Umarım bir an önce biter abi ve pırıl pırıl bir çarşı olur.
İnşallah biter. İnşallah.
Çarşıda bayağıdır 10 yıldır yapılmıyordu herhalde, 10-15 yıldır.
20 yıl Şebnem Tabak zamanında yapıldı bu çarşı.
Şebnem Tabak.
Şebnem Tabak.
Karşıyaka Belediye Başkanı mıydı?
DSP'den belediye başkanıydı o. Şebnem Tabak. Ondan sonra iki dönem yine CHP'den, adını getiremeyeceğim şimdi. O Cevat Durak iki dönem yaptı. Ondan sonra Hüseyin Mutlu yaptı. Buna denk geldi. 20 yıl oldu ya. 21-22 yıl oldu yani. 22 yıldır ellenmiyordu çarşı.
Çok şükür ellendi sonra.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz abicim, saygılar.
Eyvallah, sağ ol kardeşim.